Merhaba arkadaşlar, bu videoda size yeni gelen gizli görevi göstereceğim. Wukong görevi. Görevin amacı şu: 10 saniye içinde 3 defa Wukong'u kullanacağız. Yani maymunu 3 defa 10 saniye içinde kullanacağız. Şöyle girelim. Ekip çarpışmasında yapmanızı tavsiye ederim. En hızlı orada olur. Çünkü arka arkaya rakipleri seri Wukong basacağız. Rakibi öldürmenize gerek yok. Önemli olan 10 saniye içinde 3 defa Wukong basacağız. Şöyle silah alalım. Hızlı. Evet. Rakiplerin yanına gitmemiz lazım. Yukarıdalar mı? Değil galiba. Aşağıdalar galiba. Bunu en iyi ekip çarpışmasında yaparsanız iyi olur. Özellikle böyle sabah saatlerinde ya da çok geç saatlerde yaparsanız zaten bot geliyor çoğu zaman. Bunu botlara karşı yapabilirsiniz. Neredeler? Aşağıdalar galiba. Evet, aşağıdalarmış. Şöyle aşağı inelim. Şimdi bak, bastım 1 2, bunda 3 defa. 3 defa 10 saniyede 3 defa bastım şu an. Görevi saymış olması lazım. Zaten bundan sonra videoyu biraz hızlandıracağım. Hızlandırdıktan sonra maç sonu göreceğiz. Biraz hızlandırdım. Şöyle hızlı hızlı alalım. Evet. Dediğim gibi ekip çarpışmasında yaparsanız çok iyi olur. Çünkü bot geliyor zaten. Bir de bu dereceli veya normal olması fark etmez. İstediğinizde yapabilirsiniz. Bakalım görevi kazanmış mıyız? Evet. Bakın gördüğünüz gibi Wukong'u 3 defa kullanmışız. İyi seyirler.